Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars, yani nasıl diyeyim, Magic Brawl. Magic Brawl çekeceğiz arkadaşlar. Kutular var. on birinci sezon Beyond eve yeni kutular var. Çok güzel. Bunu birazdan nasıl indirilir onu göstereceğim size. Şimdi ücretsiz bir şeyler gelmiş burada. İlk başta jeton katlayıcıyla başlayalım. En sona mega kutuyu açacağım. Niye kastı ya bu? Ya kastı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. on like'da Squad Busters videosu gelecek. Squad Busters, Paula'nın yeni oyunu. oyunu. Çok kasıyor ya. Bayağı kasıyor. Şimdi gidelim mega kutumuza. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Bismillah. Çok kastı. beş ne ya? Arkadaşlar çok pis kasıyor şu an. Çok pis kasıyor. Yani ne oldu ben de bilmiyorum. Videoda denk geldi. Siz aldırış etmeyin. Tamam. Evet arkadaşlar, zaten bende on iki karakter var. Gördüğünüz gibi eskiler. Bu nasıl yüklenir? Hemen Google'a girelim. Google'dan yükleniyor. Çok kolay arkadaşlar. Evet, burada Sem tema var. En sevdiğim karakter Sam. Evet, şimdi Google'a giriyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya Magic Brawl yazıyoruz. Şurada Magic Brawl. Buradan ilk başta şu var. Magic Brawl Leon'lu bir şey. Buraya tıklıyoruz. Aşağılara iniyoruz. Arkadaşlar Retro Brawl Dynamike'e benzeyen bir adam. Şapkasında R B yazıyor. Bu da iki bin on sekiz Brawl Stars'ı. Bunu da indirenler indirsin. Android'de indir diyor. Ona basacaksınız. Buna direkt zaten Android var. Bunu tıklayacağınızda zaten iniyor. Ayrıntılar falan basın. Yine de indire basın. Siz şey falan filan yapın. Ee, bu kadar da video. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Squad Busters için.